Mister President, thank you very much for accepting this interview and sparing time for this.
Sayın Başkan, çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, röportaj vermeyi kabul ettiğiniz ve bize zaman ayırdığınız için öncelikle Türkiye'de devam eden bir süreç var.
First of all, there's a certain process that's going on in Turkey. Are we in a parallel process in northern Iraq, in Iraqi Kurdistan?
Peki acaba Kuzey Irak'ta da benzer paralel bir süreç başladı mı?
Have you started the Erbil process?
Bir Erbil süreci söz konusu mu?
پرۆسەیەکە من پێم وایە ئێستا لەسەر ڕێگەی ڕاستە ئەم پرۆسەیە و هەمیشە ئێمە گوتومانە کە بۆ چارەسەری ئاشتیانە هەموو توانای ئێمە لە خزمەتی هەردوو لایەدا و من پێم وایە ئێستا عملیەکە بە شێوەیەکی ڕاست و دروست دەستی پێکردووە و ئومێدەوارین ئەنجامەکەشی زۆر باش.
Süreç başladı ve doğru yönde ilerleyen bir süreç bu. Daha önce de söyledik. Bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Barışçıl bir çözüme katkıda bulunmaya, bütün yardımı, desteği sağlamaya hazırız. Bütün imkanlarımızı da her iki tarafa sunmaya da hazırız. Şu anda doğru yönde ilerleniyor.
پرۆسەیەکە من پێم وایە ئێستا لەسەر ڕێگەی ڕاستە ئەم پرۆسەیە.
Ve bu sonucunda her iki tarafa yarar sağlamasını umuyoruz.
Foreign Minister Davutoğlu two days ago in Davos.
Dışişleri Bakanı Davutoğlu ile iki gün önce Davos'ta bir araya geldiniz, görüştünüz.
Uh, Turkey's expectations are actually pretty clear from the P K K.
Türkiye'nin beklentileri aslında gayet net P K K konusunda.
Uh, well, from the expectation is really that P K K leaves Kandil and leaves its weapons.
Beklenti P K K'nın Kandil'i terk etmesi ve silah bırakması.
Have you been able to agree on what the regional government can do to facilitate the process?
Siz bu görüşmede bölgesel Kürt yönetiminin süreci kolaylaştırmak adına neler yapacağı konusunda bir anlaşmaya vardınız mı?
عملیەکە ئێستا لە بدایەتە، گفتوگۆ لە بدایەتدا، بەڵام هەر ڕێککەوتنێک ببی هەر وەکو گوتم هەموو ئیمکاناتی ئێمە و وەزعی ئێمە هەمووی لە خزمەتی عملیەکە ئێستا لە بدایەتە، گفتوگۆ لە بدایەتدا، بەڵام هەر
Bu aslında sürecin başlangıcı, diyalog başladı. Nasıl bir anlaşma olursa olsun biz her iki tarafa da e, süreç konusunda katkıda bulunmaya e, hazırız. Barış sürecine e, katkıda bulunmaya hazırız. Biraz daha ayrıntılı e, sormaya çalışayım.
Want to leave the Kandil area.
Bazı P K K üyeleri Kandil bölgesini terk etmek istemiyor.
And also, you know, as another part of this uh, plan or this process, several members of P K K can actually seek refuge in Iraqi Kurdistan.
Bir yandan da bu planın, bu sürecin bir parçası olarak bazı P K K üyeleri aslında e, Irak Kürdistan'ına sığınabilir.
Uh, what can you do about these two issues?
Siz bu konuda ne yapabilirsiniz bölgesel Kürt yönetimi olarak?
تا ئێستا ئەم شتانە باس نەکراوە، یعنی ئەو معلوماتە بە من نەگەیشتووە، بەڵام ئەگەر کە تەمەنا ئەکەم پرۆسەکە سەر بگری و بگەنە ڕێککەوتنێکی ئاشتیانە، ئەو وەختەوەی لە ڕێگەی ئاشتی لابدات تووشی ئیفلاس ئەبی لە هەر لایەک.
Bu konular şimdiye kadar konuşulmadı, gündeme gelmedi ama söylediğim gibi sürecin devam etmesini ve başarılı bir şekilde sonuçlanmasını, barışçıl bir çözümle sonuçlanmasını bekliyorum ve bu e, barış sürecinden kim saparsa kredisini tüketmiş olacak, zarar görmüş olacak.
Well, let me ask a question to you on your relationship with Baghdad, if, if that's possible.
Şimdi özellikle Bağdat'la ilişkinize dair bir soru sormak istiyorum mümkünse.
We know that uh, Baghdad is not exactly happy about the recent rapprochement in relations between Turkey and Iraqi Kurdistan, um, especially in the field of energy.
Bağdat'ın son dönemde Türkiye ile Kuzey Irak arasındaki ilişkilerde sağlanan yakınlaşmadan çok memnun olmadığını biliyoruz.
We know that the energy cooperation is gonna go on, but what is really your message to your counterparts in Baghdad about this?
Özellikle de enerji alanında. Enerji alanında işbirliğinin devam edeceğini biliyoruz ama sizin Bağdat'taki muhatabınıza mesajınız ne olacak?
دستورێک هەیە لە عێراق تحکم لە دەسەڵات و لە ئەرکەکانی
Irak'ta bir anayasamız var ve bu anayasa iktidardaki görevleri e, belirliyor, yönetimdeki görevleri belirliyor ve bizim haklarımız da Irak Anayasası tarafından garanti altına alınıyor.
و هەروە مافەکانی ئێمەدا دەکات و علاقەی ئێمە لەگەڵ بەغدا تهدید دەکات. ئێمە یەک هەنگاومان نەناوە خارجی دەستور بی و هەرچی علاقاتی ئێمە لە بوارەی وزە و لە هەر ڕوئەکیەوە لەگەڵ تورکیا لە چوارچێوەی ئەو دەستورەدایە.
Kürdistan bölgesi ve Bağdat arasındaki ilişkileri de Irak Anayasası belirliyor. Biz de bu nedenle bu anayasanın çerçevesinin dışına hiçbir zaman çıkmadık ve Türkiye ile ilişkilerimiz enerji alanında ya da diğer alanlarda Türkiye ile ilişkilerimiz bu anayasal çerçevededir.
لەبەرەوە اعتراضی بەغدا من پێم وایە لە جێی دەستورێک هەیە لە تەحەکوم لە دەسەڵات و لە ئەرکەکانی و هەروە مافەکانی ئێمەدا دەکەن و عیلاقەی ئێمە لەگەڵ بەغدا.
Ben de şuna inanıyorum, e, Bağdat'ın e, buna karşı çıkıyor olması e, hiç de mantıklı değil.
In general, does he see light at the end of the tunnel uh, in the relations between Baghdad and Erbil?
Peki siz acaba e, tünelin sonunda bir ışık görüyor musunuz Bağdat ve Erbil arasındaki ilişkiler konusunda?
Because it's gonna, it's getting tougher and tougher. The agree- the disagreements have been going on for a very long time now.
Çünkü ton, söylem gittikçe sertleşiyor ve anlaşmazlıklar epeyce uzun bir zamandır
So how is this gonna play out?
خۆی وڵات هەمووی لە ئەزمەدایە و بەغدای هەموومانە، جەماعەتێکی معەن نییە.
da devam ediyor. Sorun nasıl çözülecek? Şimdi bütün ülke bir krizle karşı karşıya, bu krize tanık e, oluyor. Bağdat tek bir gruba ait değil ülkede.
لەبەرەوە ئەگەر هەموو لای بگەڕێنەوە بۆ دەستور، ئەرێ وەڵا ئومێد هەیە.
Hepimize e, aittir Bağdat. Eğer anayasaya dönüp bu sorunu o çerçevede çözme iradesi varsa o zaman sorun çözülecektir.
ئەگەر نەش خۆ مشکلەکە تەنها هەرێم و بەغدا نییە، مشکلەکە سەرتاسەری عێراقە. لەبەرەوە بی ئەم وەزع عیلاج بکرێت طبعا لە چوارچێوەی دەستوری. وڵات هەمووی لە ئەزمەدایە و بەغدای هەموومانە، جەماعەتێکی معەن نییە.
Bölgede Bağdat'la sorun yaşayan tek biz de değiliz. Bütün ülkede bir sorun, kriz ortamı var ama bir çözüm bulmamız gerekiyor.
لەبەرەوە ئەگەر هەموو لای بگەڕێن
Irak Anayasası çerçevesinde bir çözüm bulmak gerekiyor.
Do you think it's still possible to negotiate with Prime Minister Maliki, or don't you, do you still see him as a counterpart in this debate?
Sizce Başbakan Maliki ile hala müzakere imkanı var mıdır? Hala bir muhatap olarak görülüyor mu bu tartışmada?
هیچ کاتێک نابی دەرگای دیالۆگ دابخرێت.
Kapı her zaman açık kalmalı, diyalog kapısı kapatılmamalı.
Uh, it might still be too early for this, but if uh, you can provide any insights for us uh, about your meeting with Foreign Minister Davutoğlu, anything further that you can say about that?
Belki çok erken olabilir ama bize acaba Dışişleri Bakanı Davutoğlu ile yaptığınız görüşmeye dair bir ipucu verebilir misiniz?
ئێمە باسی زۆر شتمان کرد، باسی پەیوەندی دوو قۆڵیمان کرد، باسی وەزعی ناوچەی ڕۆژهەڵاتمان کرد، باسی وەزعی سووریا کرا، باسی علاقاتی ئابووریمان کرد.
E, pek çok konu gündeme geldi. İkili ilişkileri görüştük. Orta Doğu'daki gelişmeler, Suriye'deki durum, ekonomik ilişkiler, bütün bu konuları görüştük, tartıştık.
و خۆشبەختانە لە بەشی هەرە زۆری بچوونەکانمان وەکو یەکن و زۆر لە یەکتر نزیکین و وەک خۆشتان نەزانن پەیوەندیەکانی ئێمە و تورکیا ڕۆژ بە ڕۆژ بەرەو پێشە دەڕۆن.
Kürdistan bölgesi ve Türkiye arasındaki ilişkiler biliyorsunuz her geçen gün gelişiyor ve her iki tarafın görüşleri de birbirine çok yakın.
ئێمە باسی زۆر شتمان کرد، باسی پەیوەندی دوو قۆڵیمان کرد، باسی وەزعی ناوچەی ڕۆژهەڵاتمان کرد، باسی
Biz de geldiğimiz noktadan, işbirliğinin geldiği noktadan memnunuz. Peki P Y D konusunda somut bir şey var mı?
هیچ بەڵێنێک هەبوو لەسەر P Y D پەیەدە؟
بەس. ئۆکەی.
Çok teşekkür ediyorum.